Peki. Beni kes o zaman abi.
Efendim Hakan. Berber esnafı olarak zor durumdayız. Tabii bizden daha zor durumda olan esnaf arkadaşlarımız da var. Kahveciler, kantinciler olsun, servis işi yapan arkadaşlarımız olsun. Ama biz de çok düşük kapasiteyle çalışıyoruz. Yani müşterimizin %60, %70'i gelmiyor gibi bir şey yani. %30, %40 kapasiteyle çalışıyoruz. Yani tabii dünya zor günler geçiriyor. Ülkemiz de, milletimiz de zor günler geçiriyor. Biz de zor günler geçiriyoruz. Cenab-ı Allah hayırlara çıkarsın diyorum inşallah dünyamızı, milletimizi, ülkemizi, bütün esnaf kardeşlerimizi de. Allah yardımcımız olsun. Vallahi yeni nesil kardeşlerimize de başarılar <laughs> diliyorum buradan. Yani devam etmelerini, çünkü mesleklerde artık alttan eleman gelmiyor. Yani bu saatten sonra bu meslekle şey gösteren kardeşlerimizin ileride çok başarılı olacaklarını yani tahmin ediyorum. Çünkü artık yetişmiyor sanatkar. Yani biz klasik çalışıyorum ben mesela.
Diyebilir miyiz?
Taylan kardeşimiz daha işte güncel, yeni model, dünya trendlerini takip ederek çalışıyor.
Şu anda en çok ürünler undercut, pompadour gibi ürünler, kesimler daha çok moda. Şu anda yani yapabileceğimiz modellerin en üst seviyesine kadar çıkmaya çalışıyoruz.